Yapıyor. Gördün mü? Bak şöyle göstereyim.
Tut.
Bak gördün mü?
Tut onu.
Bak tutayım mı? Gerçekten mi? 1, 2, 3. Gördün mü aslında?
Suya at.
Onu birazdan atarım.
At.
Bak atıyorum. 1.
Al baba.
Hadi bismillah. Hadi 1, 2, 3. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Baba açar mısın? Baba bak. Şunu alalım.
Ay, ben video mu çekiyorum beni? İşte sadece şöyle avucunu alıyor. Altından gezdiriyor. Yakalıyor. At. Bu kadar. Siz de yapabilirsiniz evlerinizde. Ama şöyle böyle böyle şeylere inanmayın arkadaşlar.
Ama sonra arkadaşlar abone ol kanalını unutmayın.
Şöyle böyle falan filan yapın. Ya bakın. Şimdi şöyle atılıyor. Alıyorsunuz altından. Böyle tutmuş gibi yapıyorsunuz. Sadece altınızdan azıcık böyle sabretmeyi
Ben sıvadım.
atın. İşte bu kadar bakın. <laughs> Hepsi kovada. Ölmemiş bir şekilde. Aa, şimdiden sıçmaya başlamışlar buraya. <laughs> Baksana hemen.